İyi günler çocuklarım. Dördüncü sınıflar sosyal bilgiler dersindeyiz. Ayağımızı yorganımıza göre uzatalım diyor. Böyle bir bölüm var. Şimdi burayı işleyeceğiz. İlk olarak ayağına yorganına göre uzat atasözüyle insanlara verilmek istenen mesaj nedir? Burada insanlara israf etmeyin, dikkatli harcayın, fazla aşırı bir harcamada bulunmayın. Ee, sonra geliriniz ne kadarsa o kadar harcayın gibi diyebiliriz. Bu atasözünün anlamını da sözlüklerden de bulabilirsiniz. Hemen devam edelim biz dersimize. Para ihtiyacımızı karşılamak amacıyla kullandığımız bir değişim aracıdır. Evet, bu çizdiğim yerleri mutlaka defterimize yazıyoruz. Çocuklar genellikle paranın sonsuz miktarda olduğunu ve büyükleri tarafından bol bol kazanıldığını düşünürler. Oysa para kazanmak kolay bir iş değildir. Bu nedenle tutumlu olmalı, gereksiz yere para harcamamaya dikkat etmeliyiz. Ayrıca paramızın tamamını kullanmayıp ihtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra kalan kısmını biriktirmeye çalışmalıyız diyor. Böyle bir ön yargıda ön bilgi veriyor bize. Şimdi biz burada devam edersek babası Neşe var. Neşe'ye ile arasında geçen konuşmalar var. Buna bir dikkat edeceğiz hemen. Bakıyoruz. Babası Neşe'ye pazartesi sabahı okula giderken hafta boyunca harcaması için otuz beş T L harçlık verdi. Ancak Neşe okul harçlığının tamamını iki gün içinde harcadı. Parası kalmayınca da yeniden harçlık istedi. Evet, Neşe yanlış yapmış. Neşeciğim, insanların tek ihtiyaç, insanların istek ve ihtiyaçları sınırsızdır. Ancak satın alma aracı olan para sınırlıdır. Bu nedenle ihtiyaçlarını sıraya koymalı, harcamalarını buna göre yapmalı, paranı denetimli harcamalıydın. Oysa sen hafta boyunca harcanan, harcaman gereken parayı ihtiyacın olmadığı halde yeni kalemler ve silgiler alarak iki gün içinde bitirdin. Evet, burada da Neşe'nin fotoğrafı var. Neşe böyle bir şey yapmış, bir yanlış yapmış. Evet, tabi babası böyle deyince Neşe de ne yapıyor? Kendine bir çeki düzen veriyor. Haklısın babacığım diyor. Paramızın sınırsız olmadığını bilmeli ve kendimi kontrol ederek ihtiyacım olmayan ürünleri almamalıydım. Ancak söz veriyorum, bundan sonra harcamalarımı planlarken ihtiyaçlarımı önem sırasına koyup para durumunu dikkate alacağım diyor. Evet, gördünüz, Neşe buradan bir ders çıkarmış. Babası Neşe'den bu sözleri duyduğuna çok memnun oldu. Ona planlı harcama yapmanın önemini daha iyi kavratmak için Neşeciğim, istersen evimizin Evimizin bu ayki bütçeyi birlikte hazırlayalım dedi. Böyle bir konuşma geçmiş aralarında. Evet, şimdi geldik bütçeye. Bütçe konusunu anlatacağız. Hemen bütçe nedir? Önce onları öğrenelim ve devam edelim dersimize. Bütçe paranın nasıl kullanılacağının planlanmasıdır. Aile bütçesi ise ailemizin gelir ve giderlerini gösteren listedir. Gelir ve veya kaynak ailemizin belli bir süre içinde kazandığı paradır. Bir hizmet veya ürün karşılığı harcanan paraya ise gider denir. Bütçe gelirlere göre hazırlanır. Her ailenin gelirine göre hazırlayacağı bir bütçesi olmalıdır. Yani ayağınızı yorganınıza göre uzatın diyor. Yani ne kadar geliriniz varsa o kadar harcama yapabilirsiniz. Daha fazla harcama yaparsanız ne olur? Borca girersiniz, sıkıntıya düşersiniz. Aile bütçemizi hazırlarken gelir ve giderlerin denk olmasına dikkat etmeliyiz. Sorumsuzca hareket edip gelirlerden daha fazla harcama yapan ailelerin borçlanmak zorunda kalacaklarını unutmamalıyız. Bu nedenle bütçemizin giderler bölümünde ev kirası, yakıt, elektrik, su gibi temel ihtiyaçlarımıza öncelik vermeliyiz diyoruz. Evet, Neşe ve babasının bu açıklamalarından sonra önündeki kağıda ailemizin aylık bütçesini yazdı. Ardından da babasıyla birlikte aşağıda gördüğünüz bütçeyi hazırladı. Evet, hemen burada bakıyoruz buna. Bunu şimdi anlatacağım size. Ailemizin aylık bütçesi. Gelirler kısmı var, giderler kısmı var. Gelirler kısmına bakıyoruz. Annesinin maaşı iki bin yüzmüş. Babasının maaşı üç bin iki yüzmüş. Toplam gelir beş bin üç yüzmüş. Bunu öğrendik. Peki neye para harcıyormuşuz? Giderler kısmında bunu yazılmış oluyor. E, kira bin lira, mutfak bin altı yüz lira, yakıt üç yüz lira, elektrik yüz lira, su altmış lira, ulaşım üç yüz elli lira, taksit dört yüz lira, giyim eşyasına üç yüz elli lira, telefona altmış lira faturasına, eğlence için ise iki yüz lira, diğer giderler de çıkıyormuş bazen hesaplı olmayan. Onlar için de dört yüz lira diyor. Toplamış bunlar dört bin sekiz yüz yirmi lira gider olmuş. Şimdi gelirimiz neydi? beş bin üç yüzdü. Giderimiz de dört bin sekiz yüz yirmi idi. Ne yapıyoruz? Bundan bunu çıkardık. dört yüz seksen liralık bir paramız artmış gözüküyor. Şimdi bunu böyle inceledikten sonra Neşe aile bütçesine gelirlerin giderlerinden dört yüz seksen T L fazla olduğunu gördü. Babasına bu parayı ne yapacaklarını sordu. Evet. Bakalım babası da cevap veriyor bu konuya. Aile bütçemize bir ay boyunca ne kadar harcama yapacağımızı tahmini olarak yazdık. Buna göre her şey beklediğimiz gibi olursa bir miktar paramızın artacağı görülüyor. Artan paramızı harcamayıp tasarruf edeceğiz. Çünkü önümüzdeki günlerde hiç hesapta olmayan acil ihtiyaçlarımız ortaya çıkabilir. Eğer bir köşede birikmiş paramız Olursa beklenmedik harcamaları harcamalarla karşılaştığımızda borçlanmak zorunda kalmayız. Direkt o parada ne yaparız? Harcarız. Diyelim ki hastaneye yatmamız gerek oldu veya bir trafik kazası geçirdik. Ne olacak? Hemen o paradan bunları karşılayacağız. Onun için buna dikkat edeceğiz dedik. Evet, devam ediyoruz. Neşe yine konuşuyor. Bakalım ne diyor? Aile bütçesini yaptıktan sonra babamın yardımıyla da kendi bütçemi de yaptım. Yalnız benim bütçem evimizin bütçesi gibi aylık değil haftalık oldu diyor. Çünkü haftalık alıyor. Çünkü ben harçlığımı haftalık alıyorum diyor. Evet, Neşe'ninkine bakıyoruz hemen. Neşe'nin de harçlığı haftalık otuz beş liraymış. Bu geliri olmuş oluyor. Gideri ise yiyecek içecekler ve su, gofret, tost için yirmi beş lira. Kırtasiye malzemeleri için de beş lira. Toplam gideri otuz lira olmuş. otuz beş lira alıyordu. otuz lirayı çıkarırsam beş lira da Neşe artırmış oldu. Ama Neşe yerinde durur mu? Tabii ki durmaz. Bunu biraz daha artırması gerektiğini düşünüyor. Hazırladığım gelir gider tablosunda haftalık otuz beş T L olan gelirimin büyük bölümünü yiyecek içecek harcamalar için ayırdım. Günde ortalama beş T L olmak üzere okulun açık olduğu haftanın beş gününde toplam yirmi beş T L harcayacağımı hesapladım. beş T L ise kırtasiye giderlerine ayırdım. Kişisel bütçemde gelirlerin giderlerinden, giderlerimden beş T L fazla olduğunu görülüyordu. Giderlerimi biraz daha azaltarak bu miktarı artırmak istiyorum. Bunun için artık öğle yemeğini evden getireceğim. Böyle tasarruf, böylece tasarrufuma bir her gün tost için ödediğim parayı da ekleyerek çok istediğim kol saatini alabileceğim diyor. Evet, böyle biriktirirseniz kendi istediğinizde alabilirsiniz. Evet, her gün tosta vereceği parayı ne yapmış? Bu sefer kumbarasına atacak ve sonra da istediği saati alacak. Arkadaşlar, ailenizin size verdiği harçlıklar sizin gelirlerinizdir. Harçlıklarınızı dikkate alarak sizler de benim gibi kendi bütçenizi yapabilirsiniz. Evet, bunu defter öğretmeni zaten yaptırır. Bakın burada kendisi de bir yapıyorlar. Paralar var buralarda. Sonra faturalar var. Giderleri de tek tek gelir gider olarak yazmışlar. Harçlığınızdan tasarruf edebilmek için neler yapıyorsunuz? İhtiyaçlarıma önem veririm. İsteklerimden de alırım. Yani isteklerim tamamen isteklerimi hiç almam da olmaz çocuklar. Ama öncelikle ihtiyaçlarına önem vermek lazım. Bir kısmını artırarak başka eşyalar da alabilirim. Yine isteklerinize harcayabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Şimdi Neşe kendi bütçesini yapmadan önce, Neşe kendi bütçesini yapmaya başladıktan sonraki durumu anlatıyor. Önce yapmazdan önce ne yapıyormuş bu kız? Harçlığın bir kısmını ihtiyacı olmayan şeyler için harcıyordu. Evet, yani israf ediyordu. Harçlığının yetmediğini söylüyordu. Çünkü gereksiz yere para harcıyordu. Kendisine alınmasını istediği şeylerin hesabını yapmıyordu. Sonra eğitim ve kıyafet için harcanan paradan habersiz olduğu için sahip olduklarının kıymetini de bilmiyordu. Bu yapmadan önce. Ama yaptıktan sonra şunların farkına vardı. Yemeğini evden götürerek gıda masraflarını azalttı. Çok istediği saati almak için para biriktirmeye başladı. Ders araç gereçleri, kıyafetleri ve diğer eşyalar için bütçede ayrılan payın farkına vararak onları sahiplenmeye başladı diyor. Her gördüğünü isteme alışkanlığından vazgeçti. Her gördüğümü alayım, her gördüğümü alayımdan da vazgeçmiş. Bunları biliyor musunuz diyor. Bireylerin bütçelerini yapıp doğru yönetebilmeleri önemli bir beceridir. Gelirlerin akıllıca ve en çok fayda sağlayacak şekilde değerlendirilmesi anlamına gelen bu beceriye finansal okurluk, yazarlık adı verilir diyor. Bunu da size sorabilirler sınavlarda. Finansal okuryazarlık ne demektir? Gelir ve giderlerini doğru yönetebilen kişilere diyebiliriz. Bu ad verilebilir. Arkadaşlar, aile bütçenizi hazırlarken de anne babanıza yardımcı olmalıyız. İhtiyaçlarımızı bütçemizde bizim için ayrılan parayı dikkate alarak belirlemeliyiz. Yani bol bol harcamayacağız diyor. Sorumluluklu duygusunu hareket ederek zorunlu ihtiyaçlarımıza öncelik vermeli, ihtiyacımız olmayan şeyleri satın almamalıyız. Gıda maddelerini yiyeceğimiz kadar almalı, israf etmemeliyiz. Buralarda önemli, onun için maviyle çizdim. Buralarda yazabilirsiniz isterseniz. Kalemimizi boş yere harcamamalı. Elbise, ayakkabı, defter, kitap, dergi, sözlük ve ansiklopedilerimizi temiz tutmalıyız. Tabi bunları böyle harcamamak, hor kullanmamak da ne yapacak? Uzun süre kullanmanızı sağlayacak. Bu da sizin israf etmemenizi sağlayacak. Bu da size tasarruf olarak geri dönmüş olacak. Bu eşyalarımızı bizden sonra kardeşlerimiz veya başka öğrencilerin de kullanabileceğini unutmamalıyız diyor. Burası da önemli. Sadece her şey bizim değil, biraz da herkesin malıdır diyebiliriz. Ben diyor eskiden paramın bir kısmını gereksiz yere harcıyordum ama artık davranışlarımı kontrol edebiliyorum. Almak istediğim bir şeyi görünce öz denetim becerimi kullanarak istek mi ihtiyaç mı diye on saniye kuralını uyguluyorum. Yani bu benimce istek midir, ben mutlaka almak zorundayım diyor. Almalı mıyım diye düşünüyormuş on saniye kadar. Sonra da karar veriyormuş. Alışveriş yapmadan önce on saniye durup düşünüyorum. İhtiyacım olmayan ya da bütçemde yer vermediğim bir ürünü satın almayıp yerine bırakıyorum diyor.
Evet, bütçe yapma tasa alışkanlığının insanlara sağlayacağı yararlar neler olur? Tasarruflu olurlar, hayatları daha düzenli olur, borçlara girmezler insanlar. Hemen burada bir tane örnek vermiş. Ee, siz de yapabilirsiniz aile bütçeniz diyor. Ben bir oluşturmaya çalıştım. Sizinki tabii daha farklı da olabilir. Tabii buradaki rakamlar da farklı olabilir. Ona göre kendi aile bütçenizi de oluşturabilirsiniz. Maaş dedik, maaş dedik. Biri annenin parası, biri babanın kazandığı para diyelim. Eğer başka gelirleriniz varsa onları da buraya ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Toplam gelirimiz on bir bin lira dedik. Giderlere baktık. Kiraya iki bin lira, mutfak bin beş yüz, yakıt bin lira, elektrik beş yüz, su yüz, ulaşım dört yüz, telefon iki yüz, eğlence iki yüz, giyim beş yüz, okul harçlığı iki yüz, sağlık için bin lira, gazete ve dergi için yüz lira, taksit ödemelerimiz varmış. Onun için de beş yüz lira dedik. Diğer giderleri de sekiz yüz dedik. Toplam dokuz bin liralık bir gider tablosu oluşturduk. Peki gelirleriniz giderlerinizi karşılayabilecek durumda mıdır? Neden? Evet, tasarruflu harcama yapıyoruz dedim. Onun için ne yapmış? Ayağımızı yorganımıza göre uzatmışız. Gelirimize göre harcama yapmışız. Fazla açılmamışız. Gelirleriniz giderlerinizi karşılayamayacak durumdaysa size göre bütçeyi denkleştirmek için hangi giderlere de kısıtlama yapmalıdır? Neden diyor. Şimdi karşılıyor. Karşılamadığı zaman ne yapacağız? Eğer diyelim ki geliriniz on bir bin değil de sekiz bin olduğunu düşünün. Ne yapacaksınız? Bazı yerlerden kısmanız gerekecek. Bunlar okul harçlığı olabilir. Sonra telefon faturası olabilir, elektrik faturası olabilir, tasarruf sağlayabilirsiniz. Yakıtta tasarruf sağlayabilirsiniz. Sonra mutfakta biraz daha e, itinalı davranıp daha az paranız gidebilir. Bunun gibi yerlerden ne yapabilir? Kısıtlayarak, tasarruf yaparak bütçemize uygun davranabiliriz diyorum. Bu videomuz da böylelikle bitti. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.